Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi car parking videosuna gireceğiz. Evet, şu anda arabalarımı göstereceğim. Bir bu. Bir bu. İki bu. Üç bu. Dördüncü bu. Beşinci bu. Altıncı. Yedinci. Sekizinci. Dokuzuncu. Onuncu. 11. 12. 13. Ve 14 tane arabam var. Şimdi ben hangisini satmak istiyorum? Bunu. Şimdi bununla oyuna gireceğiz. Şimdi evet, şimdi oyuna girdik. Şimdi satış yerine gideceğiz. 12 milyona satmayı deneyeceğim. Satılırsa çok iyi kar etmiş olacağız. Şimdi evet, bir tane karavan gördük. Şimdi ona adı ne bakalım. Hamza. Hamza'yı buluyoruz. Hamza. Evet, Hamza burada. Araba takası ettim. Kabul etmedi. Tabii ki aklımdaydı. Bu araba hangisiymiş? Satın alıyorum. Aldım. 12 milyona kar yapacağız. Evet. 12 milyonumuzu hemen yazıyoruz. Bak işte bunlara çok sinirleniyorum ben. Evet. Hemen olmaz da birazdan ya da yarım saat sonra alırım. 8 milyonun çizim var. Yetersiz para diyor. 3 milyon diyeceğim. 3 milyon. 3 milyon. Böyle emoji verelim. Hani 3 milyon verdim. 3 milyon 500 şey diyorum.
Abicim alırdım da. Şimdi başka param yok diyeceğim. Emoji veriyoruz. Yapacak mı? Böyle gördüğünüz gibi. Haydi haydi. Ama çok isterim.
Hastayım git. Hastayım git.